Merhabalar sevgili Atçılık Kütüphanesi izleyenleri, 4 Haziran Pazar İstanbul programını sizler için yorumlayacağım. Açık yarışların da olduğu güzel, keyifli, seyir zevki açısından da güzel geçmesini beklediğim bir program var. Ben birinci koşuyla birlikte sizlere başlayayım. 3 yaşlı dişi Arap taylarına ait bir şartlı mücadele. Öncelikli olarak 3 numaralı Naturel İstanbul'a geldiği ilk yarışı gayet olumlu. Son ana kadar, son 100'e kadar öndeydi. Sonlarda dışından sert gelen iki rakibine teslim oldu. Yarışı gayet olumlu. Bugün için üzerinde Halis Karataş var. İlk isim olarak yazalım. Sonrasında iyi orijinli iki kısrak, 1 numaralı Belkısana, 2 numaralı Saad'ın Fırtınası mutlaka kuponlarımızda olması gerekli. Daha sonra 4 numaralı Asil Elif ilk yarışını İstanbul'da gayet güzel bir yarışla kazandı. Güzel bir eşkale sahip. Vedat Abiş'le mutlaka kuponlarımıza onu da yazalım. Ben 1, 2, 3, 4 öncelikli tutuyorum. Daha sonra sentetikteki ilk yarışını kazanan bir diğer kısrak 7 numaralı Toz Pembe'yi de yerimiz varsa mutlaka yazalım. Bu 5 kısrakla, yani 1, 2, 3, 4 ve sonra 7 numaralı Toz Pembe olarak bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum. Günün ikinci koşusu kalabalık bir maiden mücadele. 1400 metrelik 3 yaşlı İngilizlerin bir maiden mücadelesi. Ben burayı iki isimle rahat bir şekilde geçebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle 1 numara Brave the Storm. Ben de yarın çok önde. El değiştirdikten sonraki yarışı çok olumlu. Son çok sert gruptaki üçüncülüğü bu yarış için hayli hayli yeterli. O gün için son ana kadar önlerdeydi. Çok sert rakiplerinin yanında yarıştan üçüncü olarak ayrıldı. Yarın bir takı değişikliğine gidilmiş. Dil bağı ilavesi alıp kapalı gözlük ve kulaklık çıkarılmış. Bir startı da çekmiş. Yarın için yine numaraya çıkacaktır. Ben bitirmesini bekliyorum. Brave the Storm ben de çok önde. Olur da sallanırsa onu geçebilecek tek isim yine kumaş olarak çok üstün bir tay 3 numaralı Asian Blue. Halis Karataş da binmiş. Bu kadar kalabalık bir maiden yarışta tercih ettiğine göre daha önce de binmişti. İnandığını gösterir bu. 3 numaralı Asian Blue 1 numaralı Brave the Storm'u geçebilecek bence tek isim. 1 ve 3 olarak bu koşudan geçmeyi düşünüyorum. Üçüncü koşu 4 yukarı Arapların yine bir şartlı mücadelesi. Benim burada favorim 3 numaralı Vizigot olacak. Özellikle öne çıkıp kendi temposunu kurduğunda sonlara kadar çok iyi direnen bir isim. Fakat hiç yarışı yavaşlat, yani tempoyu düşürmeye kalkmadan bence kendi temposunu, kendi ciddi temposunu kurup gitmeli. O tarz yarışları mükemmel yapıyor.
Son yarışını da kazanmıştı. Ben yarın için 3 numaralı Vizigot'u favori hanesinde göreceğim. Sonrasında yarış çok süratte binerse bundan çok önemli ölçüde faydalanacak. 2 numaralı Özgün Stone ilk rakibi, özellikle son olumlu yarışıyla ve çok kaliteli pedigrisiyle 6 numaralı Mostar Köprüsü yazarsak bu üç isim çok öncelikli. Yalnız burada Koca Polat'ı da Kocakaya tercihiyle atlamayalım. 1 numaralı Koca Polat'ı da yazalım. Dolayısıyla 3, 2, 6 ve 1 olarak bu koşuyu geçmeyi düşünüyorum ben sevgili yarışseverler. Dördüncü koşuya geldiğimizde bir handikap 16 çim mücadelesi, İngilizlerin çim yarışı. Ben burada sizlere bir banko isim önereceğim. Özellikle yarışın süratli geçeceğini düşünüyorum. Heva olsun, Rabutelli olsun, Cambaz olsun, zaman zaman Kral Çıplak olsun. Devamlı önlere hamle yapan isimler. Dolayısıyla bu yarıştan bir sürat çıkacaktır. Tempolu geçecektir yarış. Bundan en iyi şekilde faydalanacak bir isim de ilk çim yarışı, start aldığı ilk çim yarışı çok iyi olan 6 numaralı The Glow bence faydalanacaktır. Çimde de iyi yarış koşmasını bekliyorum ki bunu ilk yarışında göstermişti. Son günlerin başarılı aprantisiyle 6 numaralı The Glow bence yarışı lehine çevirecektir. Dolayısıyla sizlere de günün bankosu olarak 6 numaralı The Glow'u öneriyorum sevgili yarışseverler. Beşinci koşu bölünen meydanın ikinci ayağını oluşturuyor. Yine kalabalık, zor bir yarış. Özellikle burada çok sayıda tay yazmamız lazım. Zira buradan bir sürpriz isim çıkabilir. Ben tuttuğum isimleri size söyleyeyim. 9 numarası Luçek çok kaliteli bir taydı normalde ama sorunlarından dolayı uzun bir ara verdi. İlk çim yarışı daha sert rakipler yanında mükemmeldi. Yalnız uzun galopları mevcut. Muhtemelen bu yarışa hazır girecektir. Üstün sınıfıyla Slowcheck bence ilk isim olarak yazılır. Sonrasında 13 numaralı Bewitched, özellikle o da çok kaliteli bir pedigriye sahip. Tam bir çim orijin. Yarın için iyi koşacağını düşünüyorum. Çok sayıda galobu var. Zaten bir iki yarışa da kayıt olup çıktı yarışların kuma alınmasından dolayı. İkinci isim olarak 13 numaralı Tay'ı mutlaka yazalım. Sonrasında yine iki iyi yarışıyla 14 numaralı Extreme Star Hışman Çizik'le mutlaka şans verilmeyi hak ediyor. Sonrasında istikrarlı koşan ama kazanamayan 1 numaralı Afacana, 2 numaralı Another World, bu isimler de kuponlarımızda olsun. Yine bir Kurteltay'ı 10 numaralı Speed Point yazılır.
Sizler de yani tuttuğunuz isimleri mutlaka yazın. Zira zor bir koşu. Yine aklıma gelen 11 numara Stay Free. O da çok iyi bir çim orijinine sahip. Dediğim gibi ne kadar kalabalık tutarsak o kadar iyi. Ben çok zor bir yarış olarak görüyorum bu koşuyu sevgili yarışseverler. 6. koşu günün en önemli yarışlarından biri. Grup 2 Sait Akson koşusu. Dün yine Atçılık Kütüphanesi'nde sizler için özellikle Sait Akson ve Kısrak koşusunu değerlendirmiştik. Ben burada tek isimden sizlere bahsedeceğim. 7 numaralı Native Power. Ben de hem bu yarışın hem de Gazi'nin favorisi konumunda bu tay. Özellikle yarın çok lehine pistte ve lehine gelişmesini beklediğim gidişatta çok şanslı görüyorum. Bu yarışı lehine çevirecektir. Native Power benim Sait Akson koşusunda sizlere banko olarak önereceğim bir isim. Kuponlarımıza tek olarak yazabiliriz 7 numaralı Native Power'ı. İkili noktasında, plase noktasında yanına yazılacak isimler var mı? Yok. Bence ikili için bir öneri yapayım sadece. 8 numaralı Kaulisto ve 5 numaralı Lord of Pelanır derim ikili noktasında. Bu iki ismi de sizlere önermiş olayım sevgili yarışseverler.
7. koşu şartlı 5, 4 yaşlı Arapların bir şartlı 5 mücadelesi. Burada da benim size bir banko önerim olacak. 3 numaralı A Turbo. Özellikle İstanbul'a geldikten sonraki yarışları mükemmel. Çim'de daha iyi koşmasını bekliyorum. Yarın gidişat noktasında da bence avantajlı, çok seri isimler yok. Ki zaten son yarışında Dündarzade gibi çok süratli ve dirençli bir ismi kovalayıp düzlük boyunca da dışından gelen rakibine direnmişti A Turbo. Yarın için bence yine aynı senaryoyla yarışı kazanacaktır. 3 numaralı A Turbo'yu sizlere bu koşuda banko olarak öneriyorum. 8. koşu yine bir grup mücadele. Ahmet Cemal Kura koşusu. Dişi İngilizlerin önemli bir yarışı. Burada sizlere öncelikle ekürüleri çok çok önlerde önereceğim. 7 numara Splendid ve 1 numara Beyond Expectation. Özellikle Beyond Expectation'ın direkt numaraya çıkıp yarışa tempo vermesini bekliyorum. Sonlara kadar da direnebilir. Burada bakınca kendisini rahatsız edebilecek 4 numaralı Lady Sephora ve zaman zaman 5 numara Karar Kraliçe var. Giderler mi bilmiyorum ama Beyond Expectations yarın mutlaka liderliği alacaktır ki alması lazım. Çünkü beklediği yarışlarda hiçbir şekilde sonuç alamıyor. En kötü yarışı ekürüsü için süratlendirir. Splendid de bundan çok ciddi anlamda kendine avantaj sağlar. Çok öncelikli olarak 7 numara Splendid bende önde. Hatta alternatif banko bile önerebilirim. Fakat çok sert bir jokey var bugün üzerinde sizlere bahsedeceğim kısrağın 2 numara Heart of Hüsne. İdman pistinde de çok iyi bu kısrak. Yarın uygun, yani nispeten uygun rakipler yanında hemcinslerine diş geçirirse, bir sürprize imza atarsa beni şaşırtmaz. Dolayısıyla 7 numara Splendid çok önde. Yanına çok çok sürprizle 2 numara Heart of Hüsne'yi önerebilirim. Ve geldik kapanışa. Grup 1 kısrak koşusu günün ve sezonun en önemli koşularından biri. Özellikle 3 yaşlı dişilerin derbisi de diyebiliriz kısrak koşusuna. Ben kısrak koşusunda bu sene bir sürpriz beklemiyorum. 3 kısrağı sizlere çok çok önde önereceğim. Kim bunlar? 1 numara Anares, 10 numara General Briella ve 6 numaralı Defiant'ın dışına çıkması benim için çok sürpriz sayılır. Dolayısıyla bu 3 kısraktan birinin yarın için bu klasik yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Öncelikli ismim 1 numaralı Anares. Müthiş bir kısrak. Eşkal olarak, yapı olarak çok harika bir kısrak. Luxor'un Erkek gibi bir kısrağı ki ikinci annesi Vicontes bu yarışın üçüncüsü, annesi My Lady bu yarışın ikincisi. Bakalım kendi bu yarışı lehine çevirebilecek mi? Yarışta bir tempo bekliyorum. Bundan da en iyi şekilde faydalanmasını bekliyorum. Anaresi ilk isim olarak sizlere önereceğim. Sonrasında her yarışı birbirinden güzel 10 numara General Briella bildiğimiz gibi dijital denemeyi lehine çevirdi. İstanbul'daki ilk yarışında ilk rakip olarak General Briella'yı önereceğim. Sonrasında yine dijital denemenin ikincisi, o yarışı da jokeyinin biraz geç kalmasından dolayı kaybettiğini düşünüyorum. 6 numara Defiant. Pedigri açısından biraz mesafe konusunda soru işaretlerim var ama bu sene katıldığı iki yarışı mükemmel. Dolayısıyla kısa koşusunun çok şanslarından olacaktır. 6 numara Defiant'ta 3. isim olarak sizlere önereceğim.